Simle'nin n faktöriyel tane eleman olduğunu unutmayın. Birinci eleman n faktöriyel gidebilir. İkinci eleman için n eksi 1 faktöriyel kaldı. Sonra n eksi 2 falan falan en son 1'e kadar gidiyor. Ve onların çarpımı. Şimdi eleman teker teker yazacağız. Sim 1. Sim 1'in bir faktöriyel tane elemanı var, değil mi? Yani bunun bir tane elemanı var. Bu da bir tane olabilir. Özdeşlik. Onu da I1 yazıyorum. I1. I1 bir elemanını 1'e götüren yegane fonksiyon. Değil mi? Yani burada bir elemanlı bir küme var. O da 1. Bir elemanlı bir küme var. O da 1. Buradan buraya giden fonksiyon. 1'e 1 öğreten. 1'e 1 öğreten olmasa her fonksiyon zaten 1'i mecburen 1'e götürecek. Sim 2. Sim 2'de 2 faktöriyel tane elemanı var. Yani 2 tane eleman var. Bir tanesi ne yapıyor? Bir tanesi özdeşlik. I2 diyelim ona. Bu 1'i 1'e götürüyor, 2'yi 2'ye götürüyor. Bir de 1-2 permütasyonu var. 1-2 permütasyonu 1'i 2'ye götürüyor, 2'yi tekrar başa alıyor, 1'e götürüyor. 2 tane var. Değil mi? 1, 2, 1, 2. Birincisi bu. Bu özdeşlik. I2 dedik buna. Öbürü yerlerini değiştiriyor. Swap. Sim 3. Şimdi eğlence başlıyor. Bunun 3 faktöriyel tane elemanı var. 6 tane. Bir tanesi I3. Bu 1'i 1'e, 2'yi 2'ye, 3'ü 3'e götürüyor. Bir de iki elemanın yerini değiştirenler var. Üçüncü elemanı sabitliyor. Bu 1 ile 2'nin yerini değiştiriyor. 1 ile 2'nin yerini değiştiriyor. 3'ü sabitliyor. 3 kişi varsa burada 1, 2, 3. 1 ile 2'nin yerini değiştiriyor. 3 olduğu yerde duruyor. <laughs> Bunun gibi başka da var. 2 ve 3 var. Bu da 2 ile 3'ün yerini değiştiriyor. 1'i sabitliyor. Bir de 1, 3 var. Bu da 1 ile 3'ün yerini değiştiriyor. 2'yi sabitliyor. Bir de yani bunlar şöyle şeyler şunlar. Şöyle yapalım isterseniz. 1, 2, 3 yapalım. Bu ne yapıyor? 1, 2. Bu ikisinin yerini değiştiriyor. Bunu sabitliyor. Yani buna göre aynı simetrisi yapıyor. Bu ne yapıyor? 2 ve 3. 1'i sabitliyor. Yani şuna göre aynı simetrisi yapıyor. Bu ne yapıyor? 1, 3. Bu ikisini değiştiriyor. Bunu sabitliyor. Buna göre aynı simetrisi oluyor. Bir de 1, 2, 3 var. Bu da ne yapıyor? 1'i 2'ye götürüyor. 2'yi 3'e götürüyor. 3'ü 1'e götürüyor. Döndürüyor bunu böyle. Sonra bir de 1, 3, 2 var. 1, 3, 2. Başka yok. 6 tane. Bunlardan bir tane, bunlardan 3 tane, bunlardan 2 tane. Bu arada bu tür elemanlara makas denir. Bunlar makas. Makas. Ben makas diyorum daha doğrusu. İngilizcesi transposition. Transposition.
Türkçesi, ben Türkçe'ye makas olarak çevirdim. Makas görüyor musun? Diğerlerini sabitliyor. Ne yapıyor bu 1, 2? Bu ikisini değiştiriyor. 1 ve 2'yi yerini değiştiriyor. 3'ü sabitliyor. Sim 4'te 4 faktöriyel tane eleman var. 24 tane yani. Birdenbire zenginleşti. 24 tane eleman var. Az buz değil yani. 24 tane. Sim 5'te 120 tane olacak. Hepsini yazalım şimdi. 24 tane eleman hepsini yazmak o kadar zor değil ama yazmayacağım tabii ki. Şimdi şey bakalım. Şunlara tip diyelim. Burada bir tip var. Tipler. Tipler. Sayı. Kaç tane oldu? I4'ten bu tipten bir tane var. 4 tane döngü. Bir döngüsü, iki döngüsü, üç döngüsü, dört döngüsü. Ondan sonra 1-2 tipinden, bu tipten kaç tane var? 1, 2, 1, 3, 1, 4, 2, 3, 2, 4, 3, 4, 6 tane saydım. Nitekim 4'ün ikisi tane değil mi? 4 tane sayı var. 2 tane seçeceksin. 4, 4, 1, 2, 3, 4 arasından ikisini seçeceksin. Değiş tokuş yapacak. Değil mi? Yani 6 tane var. Toplam 24 etmesi lazım. Sonra 1, 2, 3 tipinden var. 1, 2, 3 tipinden. Ne yap? Kaç tane var bunlardan? 4'ün üçlüsü bir defa. 4'ün üçlüsü. 4, 1, 2, 3, 4 arasından 3 tane seçeceksin. 1, 2, 3. Diyelim ki 1, 2, 3'ü seçtik. Alt kümeyi seçtik. Bundan kaç tane şey yapabiliriz? Döngü yazabiliriz. 1, 2, 1 ile başlayacağız. Mecbur, yani mecbur değil ama 1 ile başlamak gelenek biliyorsunuz. 1 ile başlayacağız. 2, 3. Birden sonra da 3 gelebilir. 3, 2. 2 tane. Çarpı 2. 4 çarpı 2 eşittir 8. Sonra 1, 2, 3, 4 var. Bunu birazdan yapayım. Biraz daha zor çünkü. Bir de 1, 2, 3, 4 var. Bu tip var. Bu 4 tane, 4, yani dörtlü bir döngü. Ne yapacaksın? Dörtlü bir döngü yazacaksın. Başa bir tanesini alacağız. 1'i al tabii ki. 1 alınır başa. Sonra geriye 3 tane sayı kaldı. 2, 3, 4. İstediğin gibi yazabilirsin bunları. Toplam 3 faktöriyel biçimde değil mi? Burada da 3 faktöriyel. Bu kaç etti? 6. Toplam 24 etmesi lazımdı. Şimdi kaç elde ettik? 7, 15, 6 daha 21. Ne? 7, 15, 6 daha 21. 3 tane daha kaldı değil mi? 3 tane daha kaldı. Bunlardan da 3 tane var. Nasıl buluruz bunların sayısını? Önce 1, 2'yi seçelim. 1, 2, 3, 4 arasından 1, 2, 3, 4 arasından Bunlardan iki tane seçeceğim. Ya 1 2'yi seçerim, ya 2 3'ü, ya 3 4'ü, ya 1 3'ü, ya 2 4'ü, ya 1 4'ü falan. Değil mi? Kaç farklı bir seçebilirim? 4'ün ikilisi. Onu seçtikten sonra diğeri belli zaten. 1 2'yi seçtikten sonra 3 4'ü belli. Bu 6 eder. Ama bunun 3 çıkması lazımdı. Bunun 3 çıkması lazım. Sorun nerede bu hesapta sorun ne? Şimdi en başta dedim ki 1 2'yi seçtim ya. 1 2'yi seçersem eğer elde edeceğim şey 1 2 3 4 olacak. Ama 1 2'yi seçmek yerine 3 4'ü de seçebilirdim. O zaman 3 4 1 2 olacak. Ama bunlar aynı. Bu da bu da ikisi birden 1 ve 2'nin yerini değiştiriyor. 3 ve 4'ün yerini değiştiriyor. Dolayısıyla bunu 2'ye bölmem lazım. Burada bir simetri var. Yani böyle yaparsan, 4'ün ikisi böyle yaparsan eğer bu elemanı iki defa saymış olursun. Bir defa 1, 2, 3, 4 olarak, bir defa da 3, 4, 1, 2 olarak. Sanki bunlar farklı elemanlarmış gibi. Ama bunlar aynı elemanlar. Dolayısıyla bu 4'ün ikilisi evet. Ama 2'ye böleceksin. 3 çıkacak. Şimdi toplam 24 etti. Soru var mı burada?
Yok hocam, anlamışlar.
Anlamışlar mı?
Ama anlaşıldı.
Anlamamaları lazım ya. Peki. O zaman madem anlamışlar, Sim 5'i bulsunlar. Sim 5'in 5 faktöriyel tane, yani 120 tane elemanı var. Tipleri yazayım. Tipler çünkü bulması daha zordur. En zoru tiplerdir. Bir defa buradaki tipler burada da olacak. Değil mi? Aynı tipler burada da olacak. Özdeşlik tipi I5. Ondan bir tane var tabii ki. 1-2 tipi. Bunu yazıyoruz olduğu gibi. 1-2-3 tipi. Bu tipler her sayıyı kullanmayacak şunlar. 1, 2, 3, 4 tipi. 1, 2, 3, 4 tipi. Şimdi tüm 5 sayıyı da kullanan. Yani hiçbir sayıyı sabitlemeyecek bundan sonrakiler. 1, 2, 3, 4, 5 bu tipten. Yani şöyle yapıyor bu. Bu ne yapıyor bu? Hangisi buydu? 1, 2, 3, 4, 5. Bunu uygulamak demek, şunu uygulamak demek, düğmeye basıyorsun. Bu hop 180 derece dönüyor. Bu da 120 derece dönüyor.
Evet, böyle dönüyor. Sonra bir de 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Hesaplasına bakalım. Toplamın 120 çıkması lazım. Bir 15 dakika izin veriyorum onlara. Ama önce bir soruları var mı onu bir öğreneyim.
Evet hocam var. Yağız demiş ki sim 3'e 5 tane yazdınız, nasıl 6 tane oluyor demiş.
Bir daha söylesin, bir daha söyle.
3'e 5 tane yazdınız, nasıl 6 tane oluyor demiş.
Bir daha söyle. Sim 3'e.
5 tane yazdınız.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Kim o? Ha? Yağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bir de Mert'in anlamadığı bir yer varmış. 1, 2, 3, 4 tipi derken su sim 4'te yaptığımız, onu neyi kastettiğinizi anlamadım.
Ha, bu, yazayım, 6 tane var. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 4, 3. 1, 3, 2, 4. 1, 3, 4, 2. 1, 4, 2, 3. 1, 4, 3, 2. Başka da yok. Bu tipten. Yani döngü, dörtlü bir döngü. Her zaman 1 ile başlayabiliriz. Ondan sonra geriye 3 tane sayı kalıyor. 2, 3, 4 kalıyor. Onları da 3 faktöriyel biçimde yazabilirsin. Burada mesela, burada söyleyeyim size cevabı. Burası 4 faktöriyel olacak burası. 1 ile başla, sonra 2, 3, 4, 5'i istediğin gibi yaz. Evet. Ben başladı zannediyordum. Tipleri yazdım. Aynı tipleri yazdım buradaki. Bu tiple aynısını yazdım buraya. Sonra burada bir de 6 tanesini değiştiren var. Yani hiçbir tane, bu 6'yı sabitliyor. Bu da 6'yı sabitliyor. Bu 5 ve 6'yı sabitliyor. Bu 5 ve 6'yı sabitliyor. Bu 4, 5, 6'yı sabitliyor. Bu 3, 4, 5, 6'yı sabitliyor. Bu her şeyi sabitliyor. Hepsi sabitleyenler 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu zorca. Bu zor. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başka yok zannediyorum. Zaten sağlamasını yapacağız. Toplam 700, kaç bu? 720. Toplam 720 çıkmazsa bir şey bir yerde bir yanlış yaptık demektir. Bundan bir tane var. Bundan altının ikilisi tane var. Bundan altının üçlüsü. Önce 3 tane elemanı seçiyoruz. 1, 2, 3 elemanı seçiyoruz. 1, 2, 3. Sonra bu 1, 2, 3'ten kaç farklı döngü yaratabiliriz? 2 tane. Bir 1, 2, 3, bir de 1, 3, 2. Çarpı 2. Bu 15'ti galiba. Şu alt alta yazalım şunları. Burası 1. Bu 20, 40.
Bu kaç? Şimdi altının ikilisi. Bunu seçtim. Sonra geriye 4 eleman kaldı. O 4 elemandan bu ikisini seçtim. 4'ün ikilisi. Ama 2'ye bölmem lazım. Çünkü 2'ye bölmezsem 1, 2 parantez, 3, 4 parantezi 2 defa saymış olurum. Bir 1, 2 parantez, 3, 4 parantez olarak, bir de 3, 4 parantez, 1, 2 parantez olarak. Bölü 2. Bu 15'ti. Bu 3, 45. Burada altının dörtlüsü. 4 tane eleman seçtik. Diyelim 1, 2, 3, 3, 4'ü seçtik. 1'i başa koy. 2, 3, 4'ü istediğin gibi permütasyonunu al. Çarpı 3 faktöriyel. Altın dörtlüsü altın ikisi eşit. 15 yani. 15 çarpı 6, 90. Burada altının ikilisi 2 tane seçtik. Geriye 4 kaldı. 4 taneden 3 tane seçeceğiz. 3, 4, 5 var. Bir de 3, 5, 4 var. İki farklı biçimde yazabilirsin. 3, 4, 5'i çarpı 2. Ne etti bu? Bu 15'ti. Bu 4. 15 kere 4. 60, 120. 720 etmesi lazım toplam. Yani daha bayağı eksik var. Bu altının beşlisi. 5 tane eleman seç. Çarpı 4 faktöriyel. 6 kere 24, 144. Ah, bunu sonra bırakalım. Bu, şunu yap bakalım. Altının ikilisi. Sonra 4'ün dörtlüsü yazmıyorum bunu. Bunu 3 faktöriyel farklı biçimde yazabiliriz. Çarpı 3 faktöriyel. 15 çarpı 6, 90. Bu 5 faktöriyel tabii ki. 5 faktöriyel de 120. Şimdi gelelim buna. Altın üçlüsü seçtik. 1, 2, 3 seçtik. Sonra şimdi bunu 1, 2, 3 ya da 1, 3, 2 yapabilirim. Çarpı 2 faktöriyel. 2, 2 yazıyor. 2 faktöriyeldi. Ondan sonra çarpı üçüncüsü yazmıyorum bir zaten. Çarpı 2 faktöriyel. Böyle yaparsanız bu elemanı iki defa yazmış, saymış olursunuz. Bir böyle bir de böyle. 4, 5, 6, 1, 2, 3'te 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı iki defa saymış olursun. 2'ye böleceksin. Ne etti toplam? 20, 40. Buraya gelelim. Altının ikilisi. Bunları seçtim. 4'ün ikilisi. Bunları seçtim. Sonra 2'nin ikilisi yazmayacağım onu. Böyle yaparsan bu elemanı 3 faktöriyel defa saymış olursun. Önce 1, 2'yi seçtik. Sonra 3, 4'ü, sonra 5, 6'yı. Öncesi sonrası yok ki. İsterse 3, 4'ü önce seçsin, ne olacak ki? Bunu 3 faktöriyel farklı biçimde sıralayabilirsiniz. Dolayısıyla 3 faktöriyel bölmen lazım. Bu 6, bu da 6. Onlar gitti. Geriye 6'nın ikilisi 15 kaldı. Toplayalım bakalım. 1, 6, 11, 15, 20, 20. Sonu sıfırla bitti. Gayet iyi gidiyor. Elde var 2, 3, 7, 11, 20, 22, 26, 27, 31, 40, 42. Harika gidiyor. 4, 5, 6, 7. Muhteşem. 720.
Muhtemelen sorular vardır.
Henüz soru gelmedi. Anlamışlar hocam genelde.
Sahi mi?
Hı hı.
Çok iyi. Çok iyi. Alıştırma olarak SIM 7'yi yapın isterseniz ve bunları gözden geçirin. Çok önemli bir konudur tabii bu. Grup teoriye girer. Grup teoriye girer. Permütasyonlara girer. Kombinasyon hesaplarına girer. Her yerde kullanılır. Yani <coughs> 6 elemanın permütasyonları da önemli değilse yani hiçbir şey önemli değil, değil mi? 5 parmağın ya da değil mi? Bu parmakları kaç farklı biçimde yer değiştirebilirsin? 5 farklı yer farklı biçimde. O da 120. Onun bir cebiri var. Peki. Bir ödev vereyim. Ha. Hop. Şimdi bir permütasyon alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Ondan sonra 7, 8, 9, 10, 11. Ondan sonra 12, 13 olsun. Buna F diyelim. F diyelim. 13 elemanın permütasyonu. Şimdi F'nin karesini alacağım. F bileşke F yapacağım. F bileşke F. F bileşke F'yi yapacağım. F kare yani. Tabii yapabilirim yani daha önce gösterdim size de hemen yapmak istiyorum. Yani kolay, kolay biçimde. F ne yapıyor? 1'i 2'ye götürüyor mu? Bir defa daha F uygulayacağım. 2'yi de 3'e götürüyor. Demek ki 1 3'e gidecek. 2 atlayacak yani. Yani F kare 1'i 3'e götürecek. 3'ü 5'e götürecek değil mi? 2 atlayacak. 5'i önce 6'ya sonra 1'e götürdüğü için 1'e götürecek. 1, 3, 5. Sonra 2, 4, 6. F'nin karesi, bunun karesi buna eşit. Sonra bunun karesi 7'den başlıyoruz. 9, 11, Atladı, bir atlayıp gidecek. 8, 10, sonra tekrar 7. Bunun karesi bir özdeşlik yazmıyoruz. Yani 12 ile 13'ün yerini değiştiriyor. İki defa yerini değiştirirsen hiçbir şey yapmış olmuyorsun. Değil mi? Parayı al, yazı üstte, çevir tura, bir daha çevir yazı. Hiçbir şey yapmamış oldun. F'nin kübüne bakalım. F'nin kübü. Bu 3 ileri gidecek. Bu buraya gidecek. Sonra 3 ileri. 1, 2, 3 tekrar geri gelecek. 1, 4, 2, 5, 3, 6. Bunun kübü bu. Anlaşılıyor mu? Evet.
P karede ikinci döngüde 7, 9, 11, 8, 10 yaptık ya. 8, 10 ayrı parantezde olması gerekmiyor mu?
Evet. 7, 9'a gidiyor. 9, 11'e gidiyor. Bir atlıyor. 11, 7'ye atlayıp 8'e gidecek. 8, 10'a gidecek. 10'da 11 atlayıp 7'ye gelecek. Öyle oldu. Sonra bu ne yapacak? Bunun kübü. Aslında evet, bunun kübü. Ne yapacak bu? 7, 2 atlayacak mesela. 10, 1, 2, 8, 1, 2, 11, 1, 2, 9, 1, 2, tekrar 7. Ve bunun kübü tabii 1, 2, 13. F üstü 4. F üstü 4 bunun karesi. Bunun karesi olacak. F karenin karesi. 1, 5, 3 olacak o. 2, 6, 4 olacak. Sonra bunun karesini alacağız. Bunun karesi. 7, 11'e gidecek. 7, 11, 10, 9, 8. Sonra bu 1 olacak tekrar. F üstü 5. F üstü 5. Bu elemanın 6. Bu elemanı 6 defa yaparsan eğer, bu döngü bir altılı bir döngü. 6 defa yaparsan özdeşlik olur. Yani F üstü 6 eşittir özdeşlik. Demek ki bir tanesini buraya koy. F üstü 5 eşittir F'nin tersi. Yani F üstü 5 bu F'nin tersi olacak. 1'i yaz başına, sonra bunu al tersten koy. 6, 5, 4, 3, 2. Sonra F üstü 5. F üstü 5 burada kalmıyor bir şey. Bunu 5 defa yaparsan özdeşlik olur. Sonra buraya 12, 13 gelecek. 12, 12, 13. F üstü 6.
Bu yok oldu. 6 defa yaptık. Yani 1 sabitlendi, 2 sabitlendi, hepsi sabitlendi. Bu F üstü 5 1'di. F üstü 6 F eşit oldu. Bu 7, 8, 9, 10, 11. Ve bu kaybolacak. Bu çift kuvvetlerde bu kayboluyor. Bu makas kayboluyor. Evet. Evet. F üstü 7 ne olacak? F üstü 7. Bunun 6. kuvveti 1. Yani 1 demek 1 fonksiyon demek istiyorum. 7. kuvveti kendisi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra bunun 7. kuvveti aslında bunun ikinci kuvveti. Çünkü 5. kuvveti 1. İkinci kuvveti yani burası. 7, 9, 11, 8, 10. Sonra 12, 13 belirecek. Çünkü tek sayıdayız. F üstü 8 mesela. F üstü 8. F üstü 6 1'e eşit. Bunun 6. kuvveti 1'e eşit. Demek ki bunun ikinci kuvveti olacak burası. 1, 3, 5, 2, 4, 6. Sonra bunun 8. kuvveti, bunun 3. kuvveti olacak. O da burada. 7, 10, 8, 11, 9. Sonra bu yok olacak. Ve herhalde anlamışsınızdır. Anlamadıysanız anlarsınız baktığınız zaman. F'nin ilk önce kaçıncı kuvveti özdeşlik olacak? Kaçıncı kuvveti? Bunun 6. kuvveti özdeşlik oluyor. Bunun 5. kuvveti, bunun 2. kuvveti. 6. kuvvet, 5. kuvvet, 6. Bunun derecesi deniyor ona. Bunun derecesi 6, bunun derecesi 5, bunun derecesi 2. Yani bunu 6 defa yaptığın zaman özdeşlik oluyor. Bunu 5 defa yaptığın zaman özdeşlik oluyor. Bunu 2 defa. Toplam 30 defa yapsan, 60 defa yapsan olur kesinlikle. 60 defa yapsan olur kesinlikle. Ama 30 defa yetiyor. Çünkü 30 hem bunun hem bunun hem bunun ortak katı. En küçük 30. kuvvet. Yani burada 29. kuvvete kadar gitmek zorundasın. Yani zorunda değilsin de yani daha fazla, daha ileri gitmenin anlamı yok. F üstü 31 mesela F üstü 1 olacak. F olacak yani. F üstü 39, F üstü 9 olacak. F üstü 127, F üstü 7 olacak. F üstü 60 çünkü özdeşlik. Dolayısıyla F üstü 120 de özdeşlik. Ve nasıl çarpıyoruz bunları? Nasıl bileşkesini alıyoruz? Yazayım buraya bir şey alalım. 1, 3, 5, 4, 2, 7, 8, 4, 6, 4 olmaz. 8, 9, 6. Bir tanesi bu F diyelim ki. Bir tane daha aldım. 1, 4, 9, 7. Ondan sonra 2, 3, 5, 6. Bir de 8 hadi. Tamam. Şimdi bunun ikisinin bileşkesini alacağım. Bu da G. Gof'u, F bileşke G'yi bulacağım.
Birden başlıyorum. Her zaman birden başlarım. Birden başladım. Bu ne yapıyor bire? Hiçbir şey yapmıyor, hiçbir şey yapmıyor, hiçbir şey yapmıyor, hiçbir şey yapmıyor, hiçbir şey yapmıyor. 4'e götürüyor. Şimdi 4'e geldik. 1 4'e gitti. G altında 1 4'e gitti. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4 2'ye gitmiş. Demek ki 1 2'ye gidecek. Bir daha yapıyorum. Birden başladım. Bu birin nereye gittiğine bakacağım. 1 bunun altında 1'e gidiyor. Bunun altında 4'e gidiyor. 4'te sıra. 4, 4, 4, 4, 4'e gidiyor. 4 2'ye gitti. 1 2'ye gidecek. 2 nereye gidecek? 2 burada 3'e gidiyor. 3 yok, 3 yok, 3 yok, 3 yok, 3 yok, 3 yok. 3 var, 5'e gitmiş. Demek ki 5'e gidecek bu. 5, 6'ya gidiyor. 6, 8'e gidiyor. 8, 2'ye gidiyor. 2, 7'ye gidiyor. 7, 1'e gidiyor. 1, 3'e gidiyor. 3, 5'e gidiyor. 5, 4'e gidiyor. 4, 9'a gidiyor. 9, 6'ya gidiyor. 6, 8'e gidiyor. 8, 9'a gidiyor. 9, 7'ye gidiyor. 7, 1'e gidiyor. Başa geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hepsini yaptık galiba. Tek bir döngüymüş bu demek. Anlaşılıyor mu nasıl yapıldığı? Buradan başlıyorsun. Birden başlıyorsun böyle. 1 nereye gidiyor? 4'e gidiyor. 4, 2'ye gidiyor. Değil mi? Yani F, G1'e bakıyoruz. F, G1. Önce G1'i buluyorum. 4. Bu 4'müş. Sonra F4'e bakıyorum. O da 2'ymiş. Demek ki 1 2'ye gidiyormuş. Yani son derece işe yarayan bir yazılım. Peki. Biraz gözden geçirin bunları bu akşam isterseniz. Yani ciddi konulara geldik. Oh.